Anneme maruz kalmışsın.
Yok, sohbet ettik biraz.
Sana adadan sıkılacağımı söylemiş.
Öyle bir şeyler söyledi evet.
Sen ona bakma, tamam mı? Ben adadan falan sıkılmıyorum. Aksine yani benim bu hayatta en sevdiğim yer burası.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Bak ne yaptım. Gelsene.
İnanamıyorum.
Ya fotoğrafçı atıyordu, kıyamadım. Ben aldım.
İyi ki almışsın. Bayılırım bunlara.
Seveceğini biliyordum zaten.
Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce, yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.
Müşteriler de bayılır. Bu yazdan güzel bir anı olur bunlar.
Haziran. Gitme, burada kal. Biraz daha kalalım. Baş başa.
Gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce, yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.
Geliyorum.
Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce.
Selam, merhaba.
Ruhsat almalarını engelleyemedim.
Engelleyemedin değil. Engellemedim. Hatta babamdan rica ettim ikinci denetimi biraz öne alsın diye.
Poyraz önce tehlikeye atıp sonra kurtarma taktiği. İyi ama o pozisyon senden önce aldılar. Başka bir şey bulman lazım.
Ne diyorsun anlamıyorum Hakan.
Yani diyorum ki daha önce bunu deneyen çok kadın oldu. Bir işe yaramaz. Başka bir şey bulman lazım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Selma teyzeciğim. Gözün aydın. Ablan gelmiş adaya.
Sağ ol, sağ ol.
Aa, ünlü tasarımcı Zeynep Sedefli Kırlangıç Adası'na mı teşrif ettiler?
Haziran'ın annesi ünlü mü?
Ünlü, ünlü tabii.
Yoksa burada mağaza mı açacak? Hah, gözün aydın İdil. Çevren genişliyor.
Ay Zeynep adada kalır mı Allah aşkına sende? Haziran'ı alıp gideceğim diye tutturdu. Gerçi koca kızı kolundan çekip götürecek hali yok tabii ama belli olmaz, Zeynep bu. Hadi ben tuhafiyeciye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Selma teyzeciğim, görüşürüz.
Şş, bana bak. Çıkar aklından o düşünceleri. Haziran kimsenin lafıyla adadan falan ayrılmaz. Eğer onun bu adayı terk etmesini istiyorsan oteli kapattır.
Bak şimdi online rezervasyon isteği gelince bu sayfayı açarsın, tamam mı?
Tamam.
Nehir, hangisiydi bu kliması bozuk oda?
124.
124.
Ne çabuk bozulmuş ya.
Ya yok, bozulmamıştır. Kesin yanlış bir düğmeye bastılar. Bakacağım şimdi.
Bu kola soğuk mu?
Bence soğuk.
Bence değil. Parasını ben verdiğime göre benim fikrim önemli.
Yani tercih meselesi tabii, evet.
Yani onca parayı şu leş gibi ılık şeyi içmek için veriyorum ben.
Arkadaşlar size buz getirirler.
Bir zahmet.
Dur, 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 dur. Biz ne yapıyoruz? Biz müşterilere yükselmiyoruz. Sakin kalıyoruz.
Ha. O zaman bu tipleri benden uzak tutuyoruz, değil mi?
Tamam. Tamam, benim de zaten bütün amacım bu.
İyi.
İyi tabii.
İyi. Nasıl, sevdiniz mi burayı?
Evet.
Deniz nasıl?
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Buyur abi.
Abi mi? Ya bu ne labalilik ya?
Kötü bir şey demedim ya.
Yağlı yolu konuşma benimle.
Pardon. Ağız alışkanlığı.
Ya tamam, tamam.
Buyurun bey.
Sen olmayacaktın var ya, ben buna gününü gösterirdim.
Sen sıfır toleranssın o yüzden.
Sen gerçekten hala böyle mi düşünüyorsun? Hiç mi bir şey değişmedi?
Poyraz, gözün aydın.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Ben uygun bir zamanda Aliye teyzemi ziyarete geleceğim, söz veriyorum.
Gel gel, bekleriz. Ama şimdi biraz işim var Hakan.
Abi sen hallet işlerini, benim de biraz işlerim var. Ev havası darladı beni, geleyim böyle deniz kenarında takılayım dedim.
İyi yapmışsın. Kolay gelsin.
Haziran? Doygun Bey'in konserden haberi var. Ama korkma, senin otelde çalıştığını bilmiyor.
Bilse bile umurumda değil.
Öyle mi? Bence umrunda olmalı Haziran. Sonuçta bizim şirketin arkasından iş çevirdiğin öğrenilirse sektördeki bütün kapılar kapanır sana. E sonuçta sonsuza kadar adada kalmayı düşünmüyorsun herhalde.
Belli olmaz. Belki de kalırım.
Ne kadar da iyimsersin. Poyraz gerçeği öğrenince seni adada yaşatmaz. E şimdi Aliye teyze de uyandı. Bir tekme de ondan yiyebilirsin. Bence İstanbul'daki kariyerine sahip çık Haziran. Bu otel daha başına çok işler açacak.